Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Musahabe 5. Hac. 179. Şartlarına uygun hac. Kim Allah için hac ederse ne refes ve ne de fıska sapmazsa memleketine, evine anasından doğduğu günde olduğu gibi tertemiz ve günahsız olarak döner. Refes'in manası cinsi münasebette bulunmak, herhangi bir suretle şehvete mağlup olmak ve ale'l-ıtlak kötü söz söylemektir. Fısk da gerek günah işlemek, gerek kavga etmek, mücadele etmek gibi hal ve hareketlerde istikamet haddinden çıkmaktır. Bunlar haccın kabulüne mani olan günahlardır. 180. Umre ziyareti. Her umre ondan sonraki umreye kadar olan küçük günahlar için kefarettir. Mebrûr haccın yani günahlardan salim ve sırf Allah için olan haccın cennetten başka mükafatı yoktur. Umre, haccın muayyen günleri dışında yapılan ziyarettir. 181. Hac ve umrenin mükafatı. Birbiri ardınca hem hac ve hem umre yapın. Zira bunlar körüğün demir, altın ve gümüş pisliğini giderdiği gibi fakirliği ve günahları giderir. Mebrur bir hac için cennetten başka bir sevap yoktur. Yani onun mükafatı ancak cennettir. Darekutni ve Taberi'nin İbni Ömer radıyallahu anhüma'dan rivayetine göre birbiri ardınca yapılan hac ve umre hem ömrü hem rızkı artırır. 182. Allah'ın elçileri. Allah'ın elçisi üçtür. 1. Gaza eden, düşmanla savaşan. 2. Hac eden. 3. Umre yapan. 183. Farz hac ömürde bir defadır. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize hutbe irad etti de buyurdu ki: Ey nas! Allah size haccı farz kılmıştır. O halde hac edin. Bunun üzerine bir adam, her sene mi ya Resulallah dedi. Hazreti Peygamber Efendimiz sükût buyurdu. Nihayet o adam bu sözü 3 defa tekrarlayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, eğer evet deseydim muhakkak ki her sene için farz olurdu. Siz ise elbette buna güç yetiremezdiniz. Sonra şöyle dedi. Ben size emir ve nehyi terk ettiğim müddetçe siz de bana lüzumsuz sualler irad etmekten vazgeçin. Sizden evvelki ümmetler peygamberlerine karşı hem böyle faydasız sualleri çoğaltmaları hem ihtilafa düşmeleri sebebiyle helak olmuştur.
O halde ben size bir şey emredersem ondan gücünüz yettiği kadarını yerine getirin. Bir şeyden de nehyedersem onu bırakın. Şüphesiz alemler için çok feyizli ve aynı hidayet olmak üzere konulan ilk ev yani mabet elbette Mekke'de olandır. Ali İmran Suresi 96. Buhari ve Müslim'in Ebu Zer radıyallahu anh'den rivayet ettikleri bir hadiste de açıklandığı üzere maksat Kabe-i Muazzama'dır. O beyt Mescid-i Aksa'dan eskidir. Bütün dünyanın en kadim mabedidir. Orada apaçık alametler İbrahim'in de makamı vardır. Kim oraya girerse taarruzdan emin olur, ona bir yol bulanların yani gücü yetenlerin beyti hac ve ziyaret etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kim küfrederse Allah alemlerden müstağnidir. Ali İmran Suresi 97. Hac ayları bilinen aylardır. Kim o aylarda haccı kendisine farz eder, ihrama girerse artık kadına yaklaşmak, günah yapmak, kavga etmek yoktur. Siz ne hayır yaparsanız Allah onu bilir. Bir de hac seferinize yetecek miktarda azıklanın. Muhakkak ki azığın en hayırlısı dilenmekten, insanlara yük olmaktan kaçınmaktır. Ey kamil akıl sahipleri! Benden korkun. Bakara Suresi 197. 184. Tatavvu Hac. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan Akra bin Habis radıyallahu anh dedi ki, Ya Resulallah, hac her sene için mi yoksa bir defa için mi farz kılındı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hayır, bir defa için farz kılındı. Fakat kim birden ziyade yaparsa o hac tatavvudur. 185. Farz hac geciktirilmemeli. Kim uhdesine farz olan haccı eda etmek isterse acele etsin, geciktirmesin. Ahmet bin Hanbel ile İbn Mace'nin Fazl İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayetlerine mealen şu ziyade de vardır. O adam belki hastalanır, bineği gaip olur, ihtiyaca düşer. 186. Hacıların mikatları. İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan şöyle rivayet olunmuştur.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medineliler için Zülhuleyfe'yi, Şamlılar için Hucfe'yi, Necitliler için Karnel Menazil'i, Yemenliler için de Yelemlem'i hacca ve umreye mikat tayin buyurmuştur. 187. Yine şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Maşrık yani Irak halkı için Akik'i mikat tayin buyurmuştur. 188. Yine ondan rivayet olunmuştur. Dedi ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Irak halkı için Zat-ı Ark'ı mikat tayin buyurdu. 189. Vekaleten hac. Yine ondan rivayet olunmuştur. Şöyle dedi. Hasam kabilesinden bir kadın geldi de dedi ki, Ya Resulallah, Allah'ın kulları üzerindeki hac farizası babama binekte durmayacak kadar yaşlı bir ihtiyar olduğu zaman gelip yetişti. Ben onun namına hac edeyim mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurdu. Bu hadise veda haccında cereyan etmiş, hadisi şerif de orada varit olmuştu. 190. Yine ondan yani İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın Şübrüme adında birinin namına lebbeyk demekte olduğunu işitti. Dedi ki, Şübrüme kimdir? O biraderim yahut yakınımdır dedi. Buyurdu ki, sen kendi namına hac etmedin mi? Adam, hayır dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, evvela kendi namına hac et, sonra Şübrüme adına hac et. 191. Kadın yanında mahremi olmadan hac edemez. Yine ondan şöyle dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hutbe irad ederken şöyle buyurduğunu işittim. Yanında mahremi bulunmayan bir kadınla erkek katiyen halvet olmasın. Kadın beraberinde mahremi olmadan sefere çıkmasın. Bir adam ayağa kalkıp dedi ki, Ya Resulallah, benim karım hacca niyet ederek çıktı. Ben de şu ve şu gazveye düşmanla savaş vazifesine yazıldım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Git, karın ile beraber hac et.
192. Ölenin yerine hac. İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilmiştir. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelip dedi ki, babam üzerinde İslam'ın farz kıldığı hac borcu varken vefat etti. Ben onun yerine hac edivereyim mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Baban üzerinde borç bıraksaydı sen onun yerine öder miydin? Söyle bana. Adam, evet dedi. Bunun üzerine Efendimiz buyurdu ki, öyleyse baban adına hac et. 193. Çocuğun haccı. Yine ondan rivayet edilmiştir. Bir adam küçük çocuğunu kaldırarak dedi ki, Ya Resulallah, bunun içinde hac var mı? Buyurdu ki, evet, senin içinde ecir var. Hac farizasının şartları 8'dir. 1. İslam, 2. Akıl, 3. Buluğ, 4. Hürriyet, 5. Vakit, 6. Mali kudret, 7. Bedeni kudret, 8. Haccın farziyetini bilmek. Çocuklar hac ile mükellef değildir. Hac etmeleriyle farize vaki değildir. Baliğ olunca muktedir olursa yine hac etmeleri lazım gelir. Çocuğun hacca iştirak ettirilmesi teberrük ve manevi bir terbiye içindir. Bu bilhassa Arap aleminde bugün de cari olan bir adettir. Kucaklarında mini mini yavrularıyla haccın en çetin fiillerini yapanların lütfü hak ile ecre nail olacaklarında şüphe yoktur. 194. Saib İbn Yezid radıyallahu anh şöyle dedi. Ben 7 yaşındayken veda haccında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin maiyetinde hacca iştirak ettirildim. 195. İhramlı iken alışveriş. İbni Abbas radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Halk haccın ilk demlerinde Mina'da, Arafat'ta, Zülmecaz çarşısında ve huccacın toplandığı yerlerde alışveriş ederlerdi. Sonra ihramlı iken alışveriş etmekten korktular. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şu mealdeki ayeti inzal buyurdu. Rabbinizden rızık istediğiniz zaman size bir günah yoktur. Bakara Suresi 198. 196. Hacıların ticareti. Ebu Umame et-Teymi radıyallahu anh şöyle demiştir. Ben bu semtte deve kiralayan bir adamdım. İnsanlar derlerdi ki, hakikat senin haccın yoktur. İbni Ömer radıyallahu anhuma'ya rast gelip bunu sordum. Dedi ki, Sen ihram giymiyor musun? Lebbeyk demiyor musun? Kabe'yi tavaf etmiyor musun? Arafat ziyaretinden dönmüyor musun? Cemreleri atmıyor musun? Dedim ki, evet hepsini yapıyorum. Bunun üzerine şöyle dedi. O halde senin haccın vardır, yani haccın haçtır. Bir adam bu meseleyi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sormuştu. Fakat o sükût buyurmuştu. Nihayet mealdeki ayet nazil oldu. Hac mevsimindeki ticarette Rabbinizden rızık istemenizde bir günah yoktur. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zata haber gönderdi. Kendisine bu ayeti okudu ve senin haccın vardır, muteberdir buyurdu. 197. İhram elbisesi. İbni Ömer radıyallahu anhüma'dan. Bir adam, Ya Resulallah, ihramlı kimsenin giyeceği elbise nedir? Dedi. Efendimiz buyurdu ki, ten gömlekleri, sarıklar, iç donları, ayakkabılar giyemez. Şu kadar ki nalin yani üstü açık ayakkabı bulamayan biri olursa mest giysin. İki topuktan aşağısını, ayağının üstüne gelen tarafını kessin. Zaferanla yahut vers ile boyanmış elbise giymesin. Bir rivayette de şöyle varit olmuştur. Kim nalin bulamazsa mest giysin. Kim izar bulamazsa iç donu giysin. Vers, Yemen'de çıkarılan güzel kokulu bir nebattır. Onunla elbise boyanır. İzar, ihramın belden aşağı giyilen parçasıdır. 198. Zemzem suyu. Zemzem suyu içildiği niyet içindir. Yani hangi niyette içilirse o niyette uyan faydayı sağlar. Yani hangi niyette içilirse o niyete uyan faydayı sağlar. Diğer bazı hadislere göre mesela şifa için içene Allah şifa verir. Bir korkudan selamet için içeni Allah korur. Doymak için içenin karnı doyar. 199. Hücre-i Saadet. Benim evimle minberimin arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evi içerisinde vefat ettiği hücre-i saadetidir ki halen kabri şerifleri oradadır.
O hücre müminlerin muhterem validesi Hazreti Aişe radıyallahu anhaya tahsis edilmiş olan haneydi. O kabri mübarekin bir cennet bahçesine benzetilmesi ilahi rahmet ve saadetin ve şefaat-i seniyyenin husulüne vesile olması bakımındandır. Cenabı Hak bütün din kardeşlerimizi o rahmete, o saadete, o şefaate mazhar buyursun.